Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kalem kutumu içine dolduruyoruz. Çantamı da göstereyim ama ayrı kalamaz. Çok güzel. Karşınızda Arven otuz beş yazan çantam. Yeni çantam. Çok güzel. Bu ikisi de Temu'dan. İlk Temu alışverişimiz. Evet, işte şimdi dolduruyoruz şöyle. O tek gözlü ama yani kocaman. Dev. Tamam. İlk şurada işte eşyalarım var. En çok kullandıklarımı şöyle koydum. Tamam. Bu özellikle çok seviyorum ben bunu. Kalem. Tamam, şöyle şunu. Öf, hiç bunu da taşıyasım yok ya. Bunun içinde var mı ki acaba? Bir tane şöyle bir yapıştırıcı mı alsam? Koysam. Anca. Canım istemiyor. Hmm, yapıştırıcı olarak ne alsam ki? Şunu alacağım da çok büyük. Şu nasıl olur? Ama bunu da çok kullanmıyorum. Neyse, şunu, şunu arkaya koyayım o zaman. Makasımı da arkaya. Tamam, güzel oldu. Şöyle makas ve e, piritimi en arkaya koydum. E, şimdi şuraya şu yedek silgiyi koyacağım. Ondan sonra bir tane yedek silgim yok, merak etmeyin. Uf, çok sıcak hava. Birazcık açayım saçımı. Ee, bunu kullanacağım turuncu diye. <laughs> Şunu da şuraya koyalım. Bunlar yedek. Bunları şöyle kenara koyalım. Arkadaşlar burası şöyle oldu. Bunlar yedekler. Bu kullanacağım. Bunu da yanına koyalım silgimi.
Uh. Tamam. Çok güzel. Ucumuz unutmamalıyız. En önemlisi. Ay şunu az daha, az daha unutuyordum. Ben bunu çok severek aldım. Çok beğendim. Bu e, tükenmez kalem ama silinebiliyor. Yani tükenmez kalem yazıyorsun sonra silgiyle siliniyor işte. Çok değişik. Bunu da koyuyoruz. Arkaya koyalım. Ay, ilk şunlardan önce buraya kalemlerimi koyalım. Hiç resim yapmayı da yani az seviyorum. Çok sevmiyorum da. Ne seviyorum. Ama yine de lazım olabilir bir şey yaparsak diye o yüzden alalım yanımıza. Şunu şuraya koyalım onu da. Ben basketbol oynuyorum. Çok da severek. Bayılıyorum. Bu siyah kalem. Bu, bu da lacivert. Hepsini koyuyorum. Ben çok seviyorum. Böyle bir şeyler doldurmayı. Şimdi şunu koyalım işte. Bunu şöyle en yukarı koyalım. Bunu şöyle koysak. Bunu da şöyle koysak. Müthiş. Şimdiden çok doldu ama. Dolsun dolsun. Bu kalem çalışıyor mu bilmiyorum. Bakalım deneyelim. Uç takalım bir kalemimize. Yoksa yedek kalem yapacağım. Ama daha bir sürü kalem var, merak etmeyin yani. Bu uçtan takılıyor ya. Benim bütün kalemlerim uçtan takılıyor. Tamam, çalışıyor. Çanta. Ay, şeyim acayip doldu. Çok güzel gidiyor. Bir dakika. Ben şunu fark etmedim.
Ne? Arkadaşlar bakın. Şurada bir pembe şey var. Bu da o değil mi? Yok artık. Neyse ben zaten kurşun kalem kullanmıyorum. O yüzden bunu neye takabilirim? O yüzden atalım. Dışarı attım. Ama aslında dışarı atmadım. Sadece şöyle bir şey oldu. Attım. Çarpıp fırladı. Saçma işte. Uf, saçım böyle. Bu nasıl bir silgi? Peki. Şunu bir daha bir denemek istiyorum. Silinebilir tükenmez kalemi. Bir kağıt bulalım. Çünkü bazı silgiler kötü oluyor. Kağıt. Tamam. Minik bir parça kopardım. Başka ne yapsaydım? Bazıları bunun e, nereden açıldığını ben iki saat denedim. Bu basket topunu indiriyormuşuz. Tamam. Mesela ne yazalım? Arven otuz beş. Tamam. Ay küçük ya. Evet. Bu silgi silmiyor. O yüzden başka bir silgi deneyelim. Bunu deneyelim mesela. Allah Allah. Neyse bunu ben büyük bir şeyde denerim. Koyalım biz yine de. Çünkü küçük olunca bir şey yapamıyorum. Tamam. İşte e, zımba. Yine zımba. Bu sığmıyor mu ya? Sığsın. Sığmak zorunda. Çünkü ben öyle istiyorum.
Sığmıyorum demek yasak, sığmak zorundasın. Tamam, sığıyor herhalde. Mini zımba seviyorum. Konserden kalan anahtarlık. Koysam mı? Koymayayım ya, ne gerek var. Ee, yedek kalem. <laughs> Bakalım bu kalem çalışıyor mu? Çalışıyor. Bu da yedekte kalsın. Mini defter, not defteri. Sığmıyor. Bunu çıkarsak. Ne var ki bu kadar sığdır, sığmıyor yani. Kapatmayı deniyoruz. Ay çok güzel. Tamam. Ee, arkadaşlar benim kalem kutum bu kadardı. Şimdi içine bakalım nasıl olmuş. Açalım. Girişte şuraya yedek şeylerimi koydum. Ee, buraya ucum. Ee, buraya silgim. Kalemim nerede? Kalemim, yedek kalem. Bunlar buraya sığmıyor diye bunları buraya koydum. Yedek kalemlerim. Ee, kırmızı kalem. Ondan sonra arkası birazcık dağınık, sırayla götürüyorum. Ben şöyle göstereyim. Telefonu, makas, kilit, e, zımba, silinen tükenmez kalem, tükenmez kalem, tükenmez kalem. Arkada da boyalar. Bir de minik not defteri. Koymaya karar verdim. Ama kapanırsa koyacağım. Lütfen kapanıyor. Ben not defterini çok seviyorum. Bak şunu verdim. Hadi. Oh, oh kapandı. Tamam, böyle oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.